Gündem Özel programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben Özlem Karakullukçu. Gündem Özel programımızda bugün turizm sektörünü ele alacağız. Birçok rakam geldi, beklentiler hem Çin tarafında devam eden pandemiyle birlikte ve alınan tedbirlerle, bir diğer taraftaysa Rusya'yı biliyoruz ki açmış olduğu savaş ve burada agresif tavırlarıyla her geçen gün savaşın aslında şiddetini artıran eğilimleri Türkiye tarafında özellikle bu sektöre nasıl yansıyacak hepsini konuşacağız. Ee, öncelikle haberimize gidelim. Bugün Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy İstanbul Galata Port'a demirleyen Costa Kruvaziyerini ziyaret etti ve Bakan Ersoy bu yıl Galata Port'a iki yüz gemi beklediklerini söylerken yıl başında açıklanan kırk iki milyon turist otuz beş milyon, otuz beş milyar dolarlık turizm hedefine ise sadık olduklarını da belirtti. İzliyoruz detayları. Evet, şimdi hemen hızlıca Turizm Otel Yöneticileri Derneği Başkanı Ali Can Aksu'ya gidelim ve detayları soralım. Ali Can Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Özlem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Güzel yayın olsun. Ali Can Bey, şimdi ben öncelikle bu haberin üzerinden gideyim. Galata Port'ta e, açıklama yaptı e, Sayın e, Bakanımız ve e, şimdi açıklamanın ötesinde ben e, Galata Port'u size sormak istiyorum. Bir turizmci gözüyle. Galata Port gerçekten dünyada e, sayılabilir ve oranın dokusunu yok etmeden ama uzunca bir süredir projede de kalan e, bir yatırım. Yatırımın hem İstanbul'da olması öne çıkıyor, e, önemli liman e, oldu ve bir diğer tarafta çok güzel oteller, işte etrafında eğlence mekanları, insanların aslında gün içinde orada e, güzel vakit geçirebileceği alanla e, mevcut e, bir durum söz konusu ama ben Galata Port'un hem e, Türkiye'ye hem de İstanbul tarafına e, önemli kruvaziyerleri de karşılıyor çünkü. E, İstanbul'a katkısını sormak istiyorum. Sizce gerçekten her şey orada güzel mi, yoksa bir yapıcı eleştiri de yapmak ister misiniz turizmci gözüyle değil?
Evet. Ee, o zaman e, Galata Port tabii ki e, İstanbul'un turizm vizyonunu e, değiştirdi. Açık kon-, e, konuşmak gerekiyorsa çok şey üzerine kattı. Yani İstanbul'un e, turizm ivmesini hemen hemen e, as-, üçün, yani üçüncü havalimanından sonraki bence en etken e, yapılaşmadan bir tanesi.
Hı hı.
Ee, ve tabii şu an için e, Sayın Bakan Bey'in söylediği gemiler belki ilk etap için gemidir bu. Bu muhtemelen bu üç yüz dört yüz gemi sınırını mutlaka zaman içinde bulacaktır. Yani ortalama üç bin beş yüz dört bin kişinin e, ortalama gün, iki gün ortalaması İstanbul'da e, çıkıp hem alışveriş hem seyahat ettiği bir potansiyel, çok ciddi bir potansiyel olacaktır.
Hı hı.
Şu an için e, görüntü o, e, talep çok yüksek. Ciddi anlamda e, talep var ve e, ciddi bir ivme kazandırdığını iletebiliriz. E, artısı e, iyi gidiyor ama hani e, öz eleştiri noktasına getireceğimiz e, konu e, biraz süreci beklemek gerekiyor.
Hı hı.
Biraz işleyişi görmek lazım. E, bu bunun aslında e, ölçülebilir olması biraz daha gemilerin gelip e, gelen turist sayısının yapmış olduğu harcama noktası bir. İkincisi kaldığı süreç noktası e, iki ve konaklama e, boyutu bunlarla ölçülecektir.
Evet.
Daha net sağlıklı sonuçlar alacağız.
E peki sizce bu Galata Port'un bu kadar büyük bir projenin İstanbul'da gözde mekan ve gözde e, ilçelerinden birinde yapıldı. Sizce bu başka noktalara, başka işte e, liman yapılabilecek yerlere e, bir iştahını abart, iştahını arttırmış olabilir mi? E, Ya da işte orada yeni yatırımlar bu nitelikte mi olacaktır? Yani beklentiler nasıl? Türkiye'nin çünkü birçok yerinde aslında e, çok da güzel şehirlerimiz var. Limanları işte biraz daha zayıf. İnsanlar oraya sadece e, kendi teknelerini park etmek, koymak için gidiyorlar. Fakat e, onun dışında da bir şeyler yapılabiliyor demek ki. Limanlar bu kadar daha çok hem aktif hem eğlence mekanı, alışveriş mekanı yapılarak hem ticarete hem de turizme ciddi manada destek olacak nitelikte. Var mıdır sizce böyle yeni projeler ya da gelmeli mi?
Gelmeli aslında tabii ki, yani biz deniz yolu, deniz turizmini çok çok iyi kullanmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, mesela Mersin e, bu konu için ideal bir yer.
Evet.
Mersin olsun, İskenderun olsun, Antalya'yı biraz daha geliştirmek gerekiyor Antalya noktasında.
Evet.
İzmir'e de şu anda gidiyor, bu kruz gidiyor fakat e, e, o süreç çok, e, yani kaldığı süreç çok kısıtlı.
Hı hı.
Bunları da çok iyi dengelemek lazım. Yani mesela İzmir'deki aldığımız o zaman e, bilgilere göre ya üç saat gibi bir süre zaten yetersiz bir süre geminin e, rota alması.
Hı. Evet.
Dolayısıyla e, illerimize, yani özellikle demin saydığım illere çok ciddi ivme kazandıracaktır.
Kesinlikle.
Hatta belki İstanbul'da yetmiyor. Yani İstanbul'un şu anda sadece Galata Port e, bölümü yetmiyor. E, ben bir turizmci olarak şahsi düşüncem bence Yeni Kapı'da da olmalı bu.
Hı hı. Değil mi? Yani İstanbul'un birçok noktası buna uygun ve müsait gibi görünüyor.
Yani çünkü e, Gal- Galata, Galata Port'un potansiyeli belli.
Hı hı.
Şu anda gördüğümüz kadarıyla yani üç gemi potansiyeli görünüyor. Yani beş altı gemi potansiyeli yok.
Evet. Evet.
Bu ileride altı yedi gemi olduğu noktada bence e, sorun olacaktır. E, şimdiden e, yeni kapıyı bence gündeme getirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok haklısınız. Evet, ben de Galata Port'un o dönemlerini hatırlıyorum. Ki projede zamanı da bankacılık sektöründeydim. E, gerçekten hayal edilemeyecek nitelikteydi.
Doğru.
Çok da güzel bir değer katıldı. Umuyoruz ki beklentileri de karşılayacaktır.
Kesinlikle.
Peki ben efendim hemen geçeyim TÜİK rakamlarına. E, ve turizm geliri Ocak, Şubat, Mart aylarında birinci çeyrekte bir önceki yıla kıyasladığımız zaman e, yılın aynı çeyreğine göre yüzde yüz yirmi ikinin üzerinde bir artış gösterdi. beş milyar dört yüz elli dört milyon dört yüz seksen sekiz bin dolar oldu. E, turizm gelirinin yüzde yetmiş altısı ise yabancı ziyaretçi oluşturuyor. Kalan kısımlar yine e, yurt dışındaki ikamet eden vatandaşların ziyaretlerinden elde edilen, edilen gelirler. E, sizce e, şu üç aylık yani birinci çeyrek rakamları nasıl, e, hedeflere de ulaşabilecek nitelikte midir?
Şimdi e, o zaman enteresan bir şey oluyor Türk turizmi adına. Hakikaten e, sınırları aşıyoruz, sınırları zor, e, zorluyoruz.
Hı hı.
Yani şu ana kadar mesela görülmemiş bir doluluk, bir yoğunluk söz konusu. Özellikle şehir otellerinde. Yani e, hem e, doluluk oranlarına baktığımız zaman, fiyat politikalarına da baktığımız zaman çok ciddi bir artış söz konusu. Bunu e, inkar etmek mümkün değil. Tabii ki belki şu anda e, özellikle kıyı bandında Rusya ve Ukrayna'dan etkilenen e, şehirler, özellikle başta Antalya olmak üzere e, hedefini şu anda tutturamamış olabilir ama şehir otelciliğinde çok ciddi ivmeler var. E, geçmişte mesela bizim en düşük sezonumuz Ramazan ayıydı. Yani Ramazan'da ki doluluk oranlarının yüzde yirmi olduğunu e, biliyoruz şu sürece kadar ama bu süreçte e, şunu gördük, yani yüzde doksanlık bir doluluk var şu anda İstanbul'da.
Evet.
Yani yetmiş beş ile doksan arasında. E, tabii ki bunu da analizliyoruz. Bunu analizlediğimiz zaman bakıyoruz ki e, uzun süreli konaklamalar söz konusu.
Evet.
E, üçüncü Havalimanı'nın transit yolcu potansiyeli var. O da ciddi bir yatak kapasitesi. Günde ortalama bin bin beş yüz yatak transit yolcu kapasitesi de söz konusu e, İstanbul için. Yani ciddi bir e, ivme kazandı. E, İnşallah bundan sonraki süreçte bu bu şekilde devam edecektir.
Hı hı hı.
Yani rakamlara baktığımız zaman ilk çeyrekte evet hakikaten e, doğru bir rakamı yansıtıyor.
Evet. Peki e, efendim buradan yola çıkarak hedeflerden isterseniz ilerleyelim. E, Sayın e, Bakanımızın da açıklamış olduğu rakamlar özelinde gidecek olursak şimdi artan kur, e, artan maliyetler de göz ardı edilmeden sizce turizm sektöründeki hedeflenen gelir e, kişi e, harcamanın e, olduğu noktayı aşağı çekecek midir? Yani zaten Türkiye e, bu paket turlar, işte beş yıldız otel hizmetleri anlayışından dolayı çok böyle esnafta e, gelir dağılımı çok da adil olmuyordu. Bir diğer tarafta da gerçekten düşük bir gelir elde ediyordu, ediyorduk e, turizm tarafında, e, kişisel harcamalarda. Burada bir artış var mı yoksa tam tersi bu giderler ve maliyetlerle e, biraz daha aslında kıyasladığımızda hedeflenen rakam e, kişisel harcamaların, kişi gelirlerinin e, turizm tarafında bir turistin gelirinin e, tam tersi aşağı doğru olduğunu mu gösterecektir bize?
Evet. O zaman şimdi açıkçası e, yani yüzde yüzün üzerinde maliyetlere baktım, yüzde yüz yüz elli gibi maliyetlerin karşısında hani e, satış fiyatlarımıza baktığımız noktada böyle bir yüzde yüz, yüzde yüz yirmi gibi e, artış söz konusu değil. Yani belki şu oldu, yüzde otuz beş kırk arasında bir e, paket fiyatlarında yükselme e, söz konusu.
Evet.
Çünkü Türk turizminin rakipleri de var. Yani e, bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Hı.
Özellikle Yunanistan olsun, Mısır olsun, İtalya olsun, İspanya olsun. Bu noktada tabii ki biz ekonomik olarak, ekonomi statüsünde daha ekonomik bir e, e, ülke haline gelmiş durumdayız. Yani e, biraz da turizmi cezbeden konu o bu noktada.
Evet.
Fakat talepler yüksek, iyi gidiyor şu an, taleplerimiz yüksek gidiyor. Ee, Sayın Bakan'ın da e, izah ettiği rakamlar şöyle, yani biraz daha böyle aslında bakarsak e, Türkiye'de şöyle bir şey değişti. Türkiye'de e, biraz liyakat sahibi bir bakanlık geldi. E, Bakan Bey'in zaten bir e, background'u vardı zaten. Türk turizmi adına bir background'u vardı. O özgüveni biraz da turizm bilgisine dayandırıyor. Hakikaten e, Turizm Geliştirme Ajansı da iyi çalışıyor. Yani e, biz yurt dışını da takip ediyoruz. Mesela geçen ben Pakistan seyahatim sırasında e, uçakların, bütün uçakların dolu olduğunu gördüm ve e, o on altı on yedi günlük konaklamayı tamamen Anadolu'ya yönlendirilen aileleri gördüm. Yani iki gün İstanbul, iki gün Kapadokya, e, iki gün Mardin gibi. E, bunların e, tamamıyla biraz da T G A'nın e, yapmış olduğu, globalde yapmış olduğu tanıtıma bağlıyorum. Ama e, asıl sorunuza geldiğimiz noktada, yani e, gider ve gelir kalemi noktasına baktığınız zaman çok ciddi hala daha e, uçurumlar var. E, bu süreç e, biraz da tabii maliyetlere dayanıyor.
Kesinlikle, yani orada artan maliyetler, hatta pandemi ve alınan tedbirlerle gerçekten orada e, kalifiye eleman kaybı da olmuştu turizm sektöründe ki e, hizmet o hizmet sektörüne e, de çalışan kişilerin e, gerçek anlamda öyle bir anda bulunabilecek nitelikte olmadığını da biliyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü bu gerçekten çok spesifik bir iş. E, Bir buradan hasar aldı. Bir de şimdi dilerseniz Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşa gidelim. Covid on dokuz tedbirleri kalktı derken turizmciler gelirlerin artacağını işte hedeflenen. Çünkü insanlar da gerçekten bunalınca turizm sektörü orada daha da çok canlanmıştı. Beklentisi yükselmişti ama Rusya-Ukrayna savaşı gerçekten burada ciddi manada bir etki yaratacak gibi. Şöyle iki tane dalga beklentisi var. Birincisi Rusya'ya e, uygulanan yasaklar ve Rusya'da yaşayan ya Ukraynalı e, turistlerin e, tabii ki bu savaştan dolayı Türkiye'yi ziyaret edememesi. Bir diğer dalga ise Avrupalı e, turist adaylarının ise e, Türkiye'ye karşı e, bir protesto, yani Rusya ve Ukrayna savaşında tarafsız olma niteliğinden, bu ambargo koymamasından dolayı biraz daha protesto niteliğinde Avrupalılar da burada bir aslında bir ceza mı diyelim, bir yaptırım gibi, kişisel yaptırım gibi gelmeme ihtimalleri de göz ardı edilmeyecek nitelikte gibi görünüyor. Beklentileriniz nasıl? Rusya-Ukrayna savaşı seyri Türkiye'deki turizm sektörünü nasıl etkileyecek, Avrupalılar da dahil olmak üzere?
Evet, e, şimdi tabii ki e, Rus, Rusya ile Ukrayna e, savaşından etkilenmememiz mümkün değil. E, ciddi anlamda etkileneceğiz. Yani özellikle işin Ukrayna bölümünü silebiliriz. Yani Rusya'dan da şu senaryoya göre beklentimiz geçen yılın, yani Rus pota, e, turist potansiyelinin muhtemelen yüzde otuz otuz beşi gelebilecektir. Üst düzey ekonomiye sahip olan e, turist gelecektir. Fakat e, Avrupa'nın e, biraz daha yine e, yani siyasi, siyasi şeyini e, düşünüyorum. Yani onların hep e, te, e, zaten yönlendirmiş olduğu destinasyon hep Yunanistan destinasyonudur.
Evet.
Biraz da işin o boyutunda e, Avrupa yine bu oyunu tekrarlıyor. Her seferinde tekrarlıyor ama e, bizim şu anda e, doğru bir pazarlama hatamız var.
Hı hı. Değil mi?
Bu doğru pazarlama hatayla çok ekonomik de fiyatlarımız var. Hani bunu da e, üzülerek de ifade etmek istiyorum. Bu çok böyle övüneceğimiz bir konu değil. Keşke e, yani ucuz bir ülke olma statüsünde olmasak. E, kendi vatandaşımız için belki çok yüksek fiyatlardayız.
Hı hı.
E, bu konuyu kabul etmek gerekiyor ama yurt dışı için şu anda e, paket fiyatlarına baktığınız zaman bir haftalık e, bin dolarlık bir harcama çok ciddi bir harcama değil açıkçası kendileri. Dolayısıyla e, şu anda e, Avrupa'nın etkileneceğini zannetmiyorum. Avrupa şu anda ilk etapta sezon başlangıçlarında bu oyunu hep oynar, yönlendirmeyi yapar, e, stratejisini belirler ama sonuç olarak yine Almanya'dan olsun, İngiltere'den olsun, e, Avrupa'nın birçok ülkesinden e, umduğumuz hedefin üstünde hedef gelecektir.
Hı hı. Hı. Evet. Peki bu e, nasıl diyelim aslında hizmet ihracatında gerçekten önemli bir paya sahip turizm sektörü. E, beklentiler biraz daha işte savaş gölgesinde kaldı gibi. Bir diğer tarafta artan kurun e, biraz daha bizi ucuzlattığını mı düşünüyoruz? Çünkü enflasyon da diğer tarafta baskılıyor. Yurt dışındaki ziyaretçilerimizin daha çok ülkemizi ilk tercih etmesinin nedeni diğer ülkelere kıyasla biraz daha uygun olmasıydı. Şimdiki koşullar sizce neyi gösterecek, neyi söyletecek e, yeni gelecek olan turistlere?
Ya artan kur tabii bizi e, ucuzlattı tabii. Yani maliyetlerimizi yükseltirken satışlarımızı ucuzlattı. Yani e, bin dolar olan bir paket programı iki bin dolara satamıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ya da bin beş yüz dolara satamıyoruz. Ama e, mevcut e, giderlerimiz, enerji giderlerimiz, çalışanların gideri, sarf malzeme giderlerine baktığın zaman yüzde yüz elli, yüzde iki yüz liraya varan e, maliyetleri kabullenmiş durumdayız şu anda. Dolayısıyla orada bir e, strateji belirlememiz mümkün değil e, bu noktada.
Hı hı, hı hı.
Kurun e, şu etkisi, kurun e, yüksek oluşundan kaynaklı e, maalesef e, yani gelirlerimizin kısmen düşeceğine ben e, inanıyorum, bu şekilde gidecek. E, ta ki ne zaman e, yani iyi bir ekonomi yakalayınca kadar ki süreçte kadar.
Hı hı. Evet. Peki bu hizmet ihracatını gerçekleştiren sektör temsilcileri sizce e, hükümetten, devletten nasıl destekler görüyor? Son zamanlarda yapılan teşvikler, hibeler, e, bu sektörün ayakta kalabilmesi, kendini yeniden yapılandırması ve e, yap, e, nasıl diyeyim yatırımlarını güçlendirmesi için var mıdır ya da beklenti var mı en azından onu dinleyelim mi sizden?
Ee, aslında beklentiler yüksek.
Hı hı.
Yani özellikle enerji konusunda e, tesisler zor durumda. Yani çok yüksek maliyetler var. E, bununla ilgili henüz daha bir aksiyon alınmış değil e, maalesef. E, çünkü e, şu anda e, özellikle turizmde tesislerin, yani yüz otuz beş milyar dolarlık bir yatırım var. E, bunların en büyük maliyetini teşkil eden ana kalem e, enerji tarafı.
Hı hı.
Yani enerjiye baktığınız zaman bir önceki döneme göre yüzde yüz ellilik bir artış söz konusu. Yani bunun e, maalesef önüne geçmek mümkün değil.
Hı hı.
Bu da e, paket fiyatlarının e, özellikle yükseltmemize neden oluyor. Bu da Avrupalı'yı etkilemese bile iç pazar turizmini mutlaka etkileyecektir.
Hı hı.
Yani hükümetin biraz daha bu konuda e, özellikle döviz getiren, biraz da ihracatçı konumunda olan bu sektörü e, teşviklerle, özellikle enerji noktasındaki teşviklerle, personelle vereceği katkı noktasındaki teşviklerle desteklemesi çok doğru, isabetli olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu ana kadar öyle bir e, destek söz konusu değil. Yani e, ya da biz e, böyle bir çalışma var mı?
Evet. Hı.
Henüz böyle bir bilgi gelmedi bize.
Peki burada en önemli konu dediğiniz gibi Ali Can Bey sizin de tanıtım. Yani pazarlama tarafının Türkiye'nin çok güçlü olması gerekiyor. Burada neler yapılıyor? Özellikle son dönemlerde, yani pandemi öncesi de e, tarihi yerler, sağlık turizmi, e, birçok alanda e, yeni nitelikli, özellikle tüm dünyanın da merak ettiği noktalara geldik. E, sizce bunların tanıtımı en azından iyi yapılıyor mu ya da bu pandemiyle birlikte biraz da orada ötelemeler oldu? Bu da bir e, aslında e, sektörün şu anki e, sorunlarından biri olarak mı konuşuluyor?
E, şimdi e, açıkçası T G A'nın kurulmasıyla beraber e, Türkiye turizm tanıtım politikasında çok ciddi bir e, hareketlilik oldu. Yani eğer T G A olmayıp eski geleneksel tanıtım politikalarıyla gitmiş olsaydık şu anda muhtemelen çok daha zor e, bir e, sezon beklentisi e, içine ve daha ümit, e, ümitsiz, karamsar bir tablo gö- görebilirdik bu noktada. Yani T G A şu anda e, tamamen e, uluslararası e, arenada e, tüm ülkelerde, tüm kanallarda, özellikle artık sadece deniz, kum, güneşi değil, Anadolu'nun tamamını da içine alacak, bütün şehirlerimizin tamamını e, de, tanıtımını üstlenen, e, etki yaratacak bir e, çalışma yürütüyor.
Hı hı.
E, takdir ediyoruz o konuda kendilerini, e, gerçekten takdir. T G A'nın yapmış olduğu çalışma bugünün eseri, bugünkü dolulukların eserinin yüzde yetmiş seksen katkısı T G A tarafından bence.
Hı hı.
e, şey yapıyor.
Evet.
Çünkü eski klasik model turizm anlayışı kalmadı. Yani seyahat acentelerinin tur programlarıyla işte Türkiye'ye getirdiği, yani iş artık dijitalde dönüyor, e, dijital pazarda dönüyor.
Hı hı.
Orada ne kadar güçlü olsanız o kadar e, ülke turizmine katkı sağlayabiliyorsunuz. E, bunda da şu anda başarılıyız, başarılı gidiyor.
Evet. Peki Türkiye'ye e, özellikle bu e, coğrafi bölümü, yani coğrafi tarafı çok güçlü gerçekten de. E, en çok da değil mi? E, tak, e, en çok aslında öne çıkarttığımız noktalardan biri.
Kesinlikle.
Bu coğrafi konumun tabii getirdiği e, turizm sektöründe katkısı oluyor. İşte önemli bir destinasyon dünyada. Ulaşım alanında resmen bir köprü görevini görüyor Türkiye ve burada ulaştırma da ön plana çıkıyor. Ulaştırmayla şöyle bir de konuşalım mı isterseniz Ali Can Bey? Ulaştırma tarafında şimdi Çin tarafında da tedbirler tekrar e, artarak devam ediyor. Bir diğer tarafta E, sektörün aslında beklentileri ve dünyanın resesyon endişesiyle e, çalkalandığı bir dönemde kimse bu ekonomik döngünün hızının kesilmesini istemiyor. Sizce Türkiye burada bir e, nasıl bir fayda görecek, nasıl bir ivme kazanacak? Hem coğrafi bölge, ulaştırma tarafında özellikle son zamanlarda yapılan değişiklikler e, nasıl değerlendirirsiniz? Yani turizme e, ulaştırma tarafından herhangi bir Rusya'da olduğu gibi tedbirlerle bir aksaklık gelir mi?
Yani şu anda tedbirler gelmesi söz konusu görünmüyor. Ee, ulaştırma konusunda da çok güçlü adımlarımız var. Özellikle e, hemen hemen e, artık uç, uçuşlarımızın uygulanmadığı hiçbir saha kalmadı, ya bir il kalmadı.
Hı hı.
Çok hızlı e, bir şekilde e, şu anda e, hakikaten ulaştırma altyapımızı hemen hemen tamamlamış durumdayız. Bunun da turizme etkisi, özellikle Anadolu turizme etkisi e, çok e, faydalı olacaktır. Mesela transit e, yolcuların ya da iki gün burada konaklama e, sağlayan e, misafirlerin e, günübirlik Gaziantep'e, ondan sonra Konya'ya gittiğini de görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu tamamen e, şu anda ulaştırma altyapımızın sağlam olmasından kaynaklanıyor. Fakat e, ulaşımda tabii şey de var, e, iç pazar için düşünelim. Biraz da işin hep dış pazar noktasını değerlendirmeyelim.
Evet.
İç pazarda da e, ulaştırmanın özellikle uçak biletlerinin yüksek olmasından kaynaklı e, orada ciddi sorunlar var.
Hı hı. Maalesef, evet.
E, çünkü iç turizmde bir hareketlilik kazanamıyoruz maalesef.
Evet.
E, çünkü e, yani konaklama fiyatının dört katında bir ulaşım e, katkısı yüksek bir katkı.
İç turizmde değil mi?
Onun için e, bunun için ülkenin e, özellikle hükümetin bu konuyla ilgili bir tedbir alması gerekiyor.
Doğru. Evet, burada e, süremiz de bitti Ali Can Bey ama dediğiniz gibi hem alım noktasındaki düşüş, alım tarafının zayıflaması, bir diğer tarafta artan maliyetler ve artık dört kişilik bir ailenin tatil fiyatını ben bilmiyorum. En son ortalama ne kadardır herhalde değil mi?
Mümkün değil.
dört günlük, beş günlük bir tatil gerçekten artık bir servet niteliğini kazanıyor.
Tabii tabii.
Çünkü hem e, alım tarafımız düştü, zaten e, tasarruflarımız e, bir tarafta erimeye başlıyor, sonra kişisel harcamalarımızı yaparken bir tarafta da böyle bir artık lüks e, durumuna gelmiş gibi.
Kesinlikle.
Umuyoruz ki hızlıca düzelir dünya tarafında da küresel tarafta da. Çok teşekkür ediyorum ben Ali Can Bey, değerli yorum ve katkılarınız için sağ olun.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Turizm Otel Yöneticileri Derneği Başkanı Ali Can Aksu ile Gündem Özel'in sonuna geldik. Saatler on altı otuzu gösterdiğinde gün sonunda tekrar sizlerle olacağım.